Mimic William Afton olabilir mi? Birazdan bu soruya cevap getireceğim ama önce sen like atıp abone ol. Videoya geçelim. Mimic daha önceden inşaat ustaları tarafından yapılmıştı. Ustaları zorladığı için Mimic yapıp çalıştırırlar. Mimic insanların yaptığını taklit etme özelliğine sahip olduğu için ustaların yaptıklarını öğrenip ustalar işlerini Mimic'e yaptıracaklardı. William Afton ise bir insandı. Mimic bir robot olarak yaratıldı. Ama William Afton insan olarak dünyaya geldi. Aradaki farkı siz anladınız zaten. Yani bu da William Afton'un Mimic olmadığını açıklıyor. Bu FNAF teorisi de kanıtlanıp açıklanmış oluyor.